Deniz Türüç, Ziya'dan güzel topu kurtardı. Kontratak şansı Kayserispor adına. Bir de pas Umut'a doğru. Umut hareket edecek. Ceza sahası karşı karşıya. Çaprazda Umut ve kaleci. Umut Bulut karşı karşıya. Çabuk çıkmak istiyor Kayserispor. Bacı geriye doğru oynayınca atan hızı biraz kesildi. Şimdi Umut. Döndü yüzünü kaleye Umut. Uzak mesafe. Umut Bulut! Harika bir gol! Umut harika bir gol attı. Uzaktan baktı kaleye. Vurdu, ağlara gönderdi. otuz sekizinci dakikada hem de. Kayserispor bir sıfır önde. Umut Bulut harika bir gol attı. Kaptan Umut Bulut aldı topu. Baktı kaleye, döndü, vurdu, ağlara gönderdi. Deniz. Kontrol Deniz Türüç'ten. Mendes attı ara pasını. Offside yok. Thiago Lopez ceza sahası çapraz karşı karşıya çevirdi ortaya. Umut dokunamadı. Savunma girdi araya, Rıdvan Şimşek. Çok önemli bir şans. İkinci gole çok yaklaştı Kayserispor. Maçta yetmiş sekizinci dakika. Rıdvan Şimşek çabuk oynadı. Leandrinho kontrol etti. Leandrinho. Leandrinho vurdu, kaleci uzandı. Lung. Korner. Kayserispor bir sıfır önde. Demir Grup Sivasspor kullanıyor korneri. Galip kullandı ceza sahasına doğru. Müdahale savunmadan Şamin yapıyor o müdahaleyi. Ziya, top biraz kısa düştü. Mendes koptu geldi adeta. Ryan Mendes koşuyor. Mendes Stojkovic'e gel dedi. Bıraktı ortaya. Kale boş ve iki sıfır. seksen üçüncü dakika, fark ikiye çıkıyor. Kayserispor iki sıfır önde. Az önce oyuna dahil oldu. Stojkovic topu ağlara gönderdi. Maçta seksen üçüncü dakika. Korner kullandı Demir Grup Sivasspor. Sonrasında kontratağa çıktı Kayserispor. iki sıfırı yakaladı. Ve son düdük. Kayserispor deplasmanda Demir Grup Sivasspor iki sıfır mağlup ediyor değerli futbol severler.